Merhaba, ismim Kadir Cihan Yaralı. Amasya Üniversitesi Şehir ve Bölge Planlama Bölümünün 4. sınıf öğrencisiyim. Amasya Üniversitesi'ni tercih etmemin temel sebeplerinden biri kurumun eğitim kalitesinin yüksek olmasıydı. Özellikle şehir plancılarının mesleki hayatta sıklıkla başvurduğu programların eğitimini almış olmamız, aldığımız eğitimin sektörde ne denli değerli olduğunu göstermekte. Bu bölümden mezun olanlar resmi olarak şehir plancısı unvanını almakta. Mezunlarımız başta belediyeler ve Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı olmak üzere birçok kamu kurumunda ve özel sektörde geniş bir iş imkanına sahiptir. Üniversitemizin ve bölümümüzün sunduğu imkanlar ve disiplinler arası eğitim yaklaşımı beni Amasya Üniversitesi'ni ve Şehir ve Bölge Planlama bölümünü seçmeye yönlendirdi. Bu bölümde aldığım eğitim mesleki ve kişisel gelişimime büyük katkılar sağladı. Sizleri de Amasya Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'nde görmekten mutluluk duyarız.
Merhaba, ben Betül Sıla Zaimoğlu. Amasya Üniversitesi Mimarlık Fakültesi Kentsel Tasarım ve Peyzaj Mimarlığı Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Amasya Üniversitesi'ni tercih etmemin sebebi Amasya, tarihi, kültürel, turistik ve doğal değerleriyle aslında bu bölüm için çok önemli ve avantajlı bir şehir. Ayrıca iki bölümün bir arada olması bize ders çeşitliliği ve öğrenme genişliği sunuyor. Hem kentsel tasarım hem de peyzaj mimarlığı alanında geniş bilgi ve beceriler ediniyoruz. Bunun yanı sıra mezun olduktan sonraki hayatımızda daha geniş bir yelpazede iş bulma imkanına sahip olmuş oluyoruz. Örnek vermek gerekirse mimarlık bürolarında kentsel tasarım ve peyzaj mimarı, peyzaj mimarlığı ofisi, fidanlıklar ve seralarda kentsel donatı tasarımcısı ve çeşitli firmalarda kentsel tasarımcı ve peyzaj mimarı gibi iş imkanlarımız bulunmaktadır. Sizleri de bu fakültede, Amasya'da aramızda görmekten mutluluk duyarız.
Merhaba, ben Aleyna Gören. Kentsel Tasarım ve Peyzaj Mimarlığı 3. sınıf öğrencisiyim. Kentsel Tasarım ve Peyzaj Mimarlığı bölümünde 8 dönem uygulamalı stüdyo dersi görmekteyiz. Stüdyo derslerimizde her dönem farklı ve ilgi çekici konular üzerinde çalışıyoruz. Çalışmalarımıza hocalarımızın belirlediği şehrin ve alanın detaylı analizlerini yapmakla başlıyoruz. Birçok kapsamlı analizler yaparak o şehrin bütün detaylarını öğrenmekteyiz. Analizlerden çıkardığımız sonuçlarda ise tasarımlarımızın temelini oluşturmakta. Tasarım aşamasına geçtiğimizde ilk olarak neler yapmamız gerektiğini planlıyoruz. Belirlediğimiz konsept doğrultusunda şehrin ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak tasarımlarımızı o bölgenin kültürel, sosyal ve fiziksel yapısına uygun olarak tasarlıyoruz. Amasya'da okumak, tarih kokan sokaklarında gezinirken bilgiye açılan pencereleri aralamak demektir. Bu şehirde her köşe başı öğrenmenin ve keşfetmenin büyülü bir parçasıdır. Sizleri de Amasya Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'nde bizlerle bu sıralarda görmekten büyük mutluluk duyarız.